Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pulsyo Alper. Bugün bir gameplay videosu çekeceğiz Festing kardeşimle. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi kardeşim, Allah aşkına. Sen ne yapıyorsun?
Aynen.
<laughs> Alper ilk kez videoya kavgasız küfürsüz gittik lan.
Oğlum bak şaşırdım zaten, dur. İnşallah hilesiz bir oyun olur lan.
Yeni neyi ne yapacağımızı da söyle artık.
Yo sen söyle bana ne. Sen söyle kardeş.
Ee, dur ben şöyle kenara geçeyim de söyleyeyim. Arkadaşlar ee, biz Alper'le yeni bir YouTube ananı sikeyim dur. Biz Alper'le yeni YouTube kanalı açıp oyun videoları yüklemek istiyoruz. Yani öyle bir düşüncemiz var Alper'le. Ee, neler olacak, neler yapacağız? Yani yapabildiğimizi, yapabileceğimize inanıyoruz biz, öyle söyleyeyim. Ortamdaki birkaç tane orospu çocuğu tabiriyle.
Sövme lan ne.
Neyse, yani o arkadaşlar sayesinde kanalımızı onlardan uzak tutmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar.
Ondan işte.
Çünkü o arkadaşlar e, bir insanın yaptığı işi, emeği hep kötüye çıkarmak, aksine yapmaya çalışan insanlar. E, bunu daha önceden kendi videolarımızda dislike sayısından öğrenmiş olduk. Her neyse, yeni kanalımızda bize destek...
Hile var atsana.
Kim?
Şu bizden var ya bir tane.
Dur bakayım. Bakayım. Ee, bize destek olursanız yani cidden seviniriz. Olmazsanız da yani bilirsiniz, sağlık olsun, canınız sağ olsun.
Sağlık olsun.
Yani biz ilerlemeyi düşünüyoruz, yapmayı düşünüyoruz. Yani diyeceğim bu kadar benim. Alper'in diyeceği varsa buyursun desin. Sadece Wolfteam video.
Hayırlısı olsun ya hakkımız. Bak yani şundan vur. Nereden vuruyor lan?
Karşıdaki adamıyla kafası yarım zaten. Neyse.
Aynen aynen.
Sadece karakteri kaçmış.
Ona da şükür. <laughs>
Ona da şükür.
Öyle bir hileler var ki yani bu ne şimdi? Lan oğlum çık lan.
Tamam, niye bağırıyorsun amına koyayım?
Aferin. Laf dinle.
Ah.
Tek oyun videosu da olmayacak. Montaj videolarımız var bizim. Alper'le klan savaşı videolarımız. O tarz videoları da Alper çıkarmaz da büyük ihtimal ben çıkarıyorum. Ee, Alper belki artık çıkarır.
Yo, ben de çıkarırım lan.
O oyunu çok tamamen bıraktı da benim hatırıma giriyor sadece. Ben sürekli girdiğim için belki
Lan.
on birli komboyu yaptım kardeşim. Alper'den çok ben konuştum. Ee, Alper şöyle söyleyeyim. Alper genellikle Wolfteam videoları yükler. Yani bunu da açıklık getireyim. Ben her türlü videoyu yüklerim çünkü Alper'in bilgisayarı kötü. Benimki iyi.
Her türlü ezecek yani bizi yani.
Ezmedi.
Her türlü ezecek.
Ya ama kardeşim istesin ben ona bir bilgisayarımı hediye edeyim yani.
Ver lan. Ayıpsın.
Kardeşim sana iki gigabayt RAM verdim hatırlarsan. Kaç canını sağlıyor.
Ama onları ben yapamadım ya.
Kardeşim e, söyle bana onu ben yapalım amına koyayım.
Yapalım.
Yani ona o, o RAM'ler pahalı, taktıralım bilgisayarına.
Pahalı. Oğlum o gün verdiğinde diyordun çok az var bunlardan falan filan.
Bu çocuğu. Kardeşim kullan, işini görsün, beni mutlu etsin yeter. Ben senin iyiliğin için yaptım.
Tamam eyvallah.
Ne demek? Ay bombanın altına kalasın inşallah. Aa, bir laf söylüyorum.
Üf ne vurdum be.
Al al al.
Lan ayım çok kaydı ya. Hile.
Amına koyayım. Amiral kardeşimizde envanter ek ve karakter ek var. Neyse kardeşim base ama Always headshot açma, istediğin gibi oyna. Ne yapalım?
Aynen.
Yani küfür hak ediyorsun ama boşver.
Etmeyeceğim ama. Sanki H S attım lan ona. Öl.
Nasıl konuşuyorum ben ya?
Üç tane böyle tak.
Vay be. Ha bu arada Facing çarı benim. Alper e, oyunu bıraktığı için kendi çarının ismi Pulsyo zaten. Onu hepiniz biliyorsunuz da bilmeyenler için söyleyeyim. E, Pulsyo ismi yedek çardı. Onu sikeyim.
Yan çar aldım ya.
Ha öyle söyleyeyim.
Onu demek istiyor.
Hah aynen kardeşim. Kardeşim noktasını koydu.
Şunu ben bir vurayım. Patla lan. Oturmadım ki.
Oğlum basaya pusmuş lan lan.
Ha, Amiral kardeşim şunu bari al. Zaten orospu çocuğusun. Neyse.
Neyse bak sövmeyelim bak lütfen.
Hı. Lütfen.
Lütfen aileler izliyor burayı.
Ama Amiral senin ben ananı sikeyim bu arada. Bunu içten söylüyorum.
Tam bir orospu çocuğu olmak bunu gerektirir işte.
Neyse tamam yeter. Yeter.
Tamam yeterli bu kadar. Dansı artı on sekiz.
Bu video çok uzun sürdü Alper. At atacağım mı?
Yok atarım oğlum, ne olacak? Ana.
Adamın interneti hızlı olunca egosu da fazla. Benim bilgisayarım hızlı.
Uzak çekti ananın kafasına vurayım orospu çocuğu.
Tamam. Tamam.
Bak zaten oynamıyorum oyunu. İyi ki bir girdik lan. Neyse tamam sustum.
Benim gameplaylerim dört beş dakika falan olur da Alper'inki bir on dakika olur.
O yüzden beni izleyin, Emir izlemeyin. <laughs>
Nasıl olsa aynı kalan değil mi? <laughs>
Pulsar yeah. <laughs> Birazcık konuş lan.
Lan ağzım yoruldu amına koyayım.
Ağzına çok mu boşaldılar?
Kardeşim.
Bunu da söyleyeyim de. <laughs>
Oyunun anasını sikeyim kardeşler. YouTube kanalımızın adı bu.
Oğlum daha adını belirlemedik.
Aynen. Ne yapacağız?
Neyse olacak ya, hayırlısı bakalım. İnşallah sürecek.
E ben yapacağım, ben bırakmayacağım. Alper kardeşim de beni yarı yolda bırakmayacağına göre.
Hayırlısı be gülüm. Ya ne diyeyim başka?
Amiral. Kızım.
Kaç oğlum kaç. Bunlar beni yer. Hır. Silahın lav. Okey. Adam kafama uçtu lan.
Ne bitmez oyunmuş be.
Aynen oğlum, ben vur vur sıkıldım ya. Tabi sen vuramıyorsun, ben vuruyorum. Sonra onlar da beni vuruyor.
Konuşmaktan oynayamıyor. Konuşmaktan oynayamıyor.
Şunu kullanacağım lan. A K Ultimate.
Hmm, ben geçen Batuhan'la versus atarken onu kullanıyordum o silah.
Heval silahı amına koyayım, bu ne lan?
Hmm. Heval almış sprey mavisi.
Ananın neyse. Söyle, oha. Emre ne koydu be?
Videonun başından beri nerede bir orospu çocuğu var diye bekliyorduk. Çıktı geldi sağ olsun.
Son yirmi Ya neyse bitsin şu video ya. Artık yeter.
Tam on dakikalık video oldu Alper.
Sıkıldım. on dakika. İyidir kanka. Orospu çocuğunu vurdum. Orospu çocuğu vurmak sevap. Salağa çok pis vurdum ya. Neyse beyler, son bulsun bu da. Değil mi Emir?
Aynen kardeşim.
İzlediğiniz için thanks. Thanks yani. Thank you.
Abone olmayı unutmayın.